Ne yapıyorsun?
İyi değilim şu an.
Ne?
İyi değilim, seni görmek istemiyorum, o yüzden gözlük tak.
Niye ya? Ne yaptım?
Eşleşelim ya, ne ya?
Ya tamam da o şey yani ne bileyim.
O kadar parlamaya çalışıyorsun ki voltajın fazla yüksek.
Parlamaya çalışıyor muyum?
Voltajın fazla yüksek olduğu için gözleri rahatsız ediyorsun <laughs> sadece şu an.
Bunu bir iltifat olarak alıyorum.
Ya bütün kızlara dedin ki orada bir de ışınız gözlerimi alıyor işte, sen de o ışığı parlatmaya çalışıyorsun kendini.
Ne demişim? <laughs> Aslında ben onu sana söylemiştim de sen bilirsin yine de.
Ben öyle düşünüyorum. Ben hiç düşünmüyorum öyle. Bence sana ben kaldığım için beni seçtin yoksa.
<laughs> Ya öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
<laughs> Öyle geldi yani. Ya benim fikrim o yani.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Seninle konuşuyorum.
O gelenler neydi öyle ya?
Kimler?
Bir ego muhabbeti çevirdim, hemen patlattılar tak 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 falan.
Evet, ego muhabbeti çünkü çok egolulardı ve böyle dudakları falan.
Kat.
Neyse ben çok şey yapmak istemiyorum, sana dayak falan yerim. Kızlar çok fazla konuşuyordu yani ve uğraşıyorlardı. Ben o yüzden alışkınım böyle şeylere.
Ha diyorsun.
Yani kızlarla pek anlaşamıyorum açıkçası. Erkek arkadaşım var çoğunlukla. Sana uyar mı?
Çok mu var erkek arkadaşın?
Evet, evet. Ben erkeklerle takılıyorum sadece. Kızlar çok ilgimi çekmiyor.
Yani tanımam gerekli ama arkadaşlarını.
Tanırsın.
Tamam, okey.
Ama arkadaşlarımın benden hoşlanmaya da benim onlardan hoşlanma potansiyelim de var. Ama bunu da aklında tut yani.
Ne? Ne?
Bil yani.
Ciddi misin?
Niye ciddi olmayayım?
Bence ciddi değilsin ya.
Niye ciddi olmayayım? <laughs> Patlatacak mısın gerçekten?
Yok hayır.
Bence de patlatmamalısın.
Patlatmamalıyım. Tamam.
Beni reddedebilecek bir insan olduğunu düşünmüyorum.
Okey, öyle diyorsan. Ne?
Beni reddetmek isteyecek bir insan olduğunu düşünmüyorum.
Allah Allah.
Evet.
O kadar diyorsun.
Evet.
Dövmen iyiymiş bu arada.
Bu mu?
Evet.
Haç.
Ne?
Haç.
Hac. Dini yönelimin ne?
Evet, severim. Yani dini yönelim Müslümanım ama ya bir gün Hazreti İsa'yı rüyamda gördüm. O gün haç, aynen o gün haç yaptırmaya karar verdim.
Allah Allah.
Bu yani hikayesi bu aslında.
Hmm.
Hazreti İsa beni kurtarıyordu bazı şeylerden. Ama bu din muhabbetlerine çok girmek istemiyorum açıkçası.
Bence de burada <laughs> yani girmeyelim burada.
Bence de girmeyelim. Bence de.
Taberk abi seviyorum seni. Ha bu arada 7. sınıfta bir fen öğretmenim vardı. Bana hep şey diyordu böyle, sen adam olamazsın, senden hiçbir şey olmaz diyordu. 8. sınıfta da falan da söylüyordu. Sonra LGS'den bayağı yüksek aldım. Sen nasıl alırsın, nasıl yaptın bunu falan demişti. Yani balon date'e çıkıp burada seninle eşleşmem bilmiyorum çok şey ne bileyim. Gururluyum yani.
<laughs> Ben de şaşın için.
Evet.
Ben demiştim ama sana. Beni reddeden olmaz demiştim.
Güzel, güzel.
E yani
Ne e? Bu arada biliyorsun flüt çalıyorum ben.
orada da kızlara çaldığımdan biliyorum.
Sen ne habire balona bakıyorsun, patlatacak mısın yoksa ha?
Ne alaka? Niye balonu alıp götürüyorsun ki? Ne alaka? Ne alaka?
Kalsın, dur dur kalsın.
Hayır, orada dursun.
Şey diyeceğim.
Güzel duruyor.
Flüt biliyorsun. Başka enstrüman falan çalıyor musun?
Yani hayır. Ama çalmak isterim.
Ha, öğretebilirim.
Aynen. Sen galiba sadece flüt çalıyorsun. Ona ilkokulda falan mı öğrendin?
Yani şu anlık evet. Evet, ilkokul öğretmem iyiydi ya.
Belli zaten. Bayağı
Müzik hocam. Hocam çok teşekkürler. <laughs> Ya bir selam yollamak istedim. Ne var bunda?
Okey, sıkıntı yok ya. Biraz cringe oldum sadece, utandım yani.
Tamam. Cringe mi? Benden mi utandın?
Senin adına aynen.
Ne?
<laughs> Öğretmenine selam falan yolluyorsun.
Ne var yani buradan öğretmenime selam söylemem.
Ne alaka, bir flüt çalıyorsun yani, ne yapıyorsun? Dırrrr. Yaptığın şey bu yani.
Ne var bunda?
U, u, u.
E sen ne yapabiliyorsun? Sen hiçbir şey bilmiyormuşsun.
Ne, Titanic müziği falan mı çalıyor?
Ne?
Titanic müziği falan mı çalıyor?
Meskop falan çalabiliyorum. Çaldım ya.
Biraz.
E sen ne yapıyorsun?
Kimse anlamadı. Ne konuda ne yapıyorum? 2 saattir, 3 saattir aynı şeyi soruyor.
Enstrüman falan.
Çalmıyorum.
Şarkı falan da mı söyleyemiyorsun?
Şarkı söylüyorum.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Hadi gel bir şeyler yapalım.
Hadi. Burada.
Evet.
Tamam hadi.
Dur ne çalabiliriz ya? Hey 15'li biliyor musun?
Evet.
Hey 15'li.
Hadi çal.
Harbi misin? Bir anda girelim.
Evet hadi. Tamam hadi.
Tamam. <clears throat> Hazır mısın?
Hey 15'li, 15'li, Tokat yolları taşlı. 15'liler geliyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan gel geriye. Tamam yeter. Yeter.
Ben daldım ya.
Dağılma
<laughs> Güzel güzel, bravo. Sesin güzelmiş bu arada.
Ha?
Sesin güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben nasıl çaldım?
Yani flüt çalıyorsun. Nasıl çalmış <laughs> olabilirsin ki?
Piyano da çalabiliyorum bu arada.
Piyano da mı çalıyorsun?
Evet.
Onda da mesko falan çalıyorum.
Hayır. Beethoven, Mozart.
Hadi canım.
Evet.
Elit diye falan kasıyorsun yani.
Elitliği falan kasmıyorum ben kendim.
Ya şimdi bana burada böyle diyorsun, ondan sonra gidiyorsun Azer Bülbül dinliyorsun, Müslüm Gürses dinliyorsun. Beethoven ne alaka?
Niye Azer Bülbül? Şimdi bir dakika, bir dakika.
Ne alaka?
Şimdi buradan Azer Bülbül dinleyenlerine seslenmek istiyorum.
Ha.
Yani kötü bir şey mi Azer Bülbül dinlemek falan?
Yo, kötü bir şey değil. Hayır, sen bunu burada bana kendini farklı bir insan gibi yansıtıyorsun. Elit göstermeye çalışıyorsun. Baktım ben Lana Del Rey dinleyen bir kıza benziyorum.
Ne alaka? Normal çalıyorum dedim.
Ki Lana Del Rey dinliyorum. Sen de ondan sonra o triplere giriyorsun. Bana öyle geliyor abi. Benim hissettiğim bu. Benim hissettiğim bu. Elit olma çabam var gibi geldi.
Hayır, normal söyledim, bunu çalabiliyorum, bunu çalabiliyorum dedim.
Zannetmiyorum. Neyse, ben piyano konusunu çok konuşmak istemiyorum.
Detaylı konuşabilirim bu arada.
Yok, konuşma.
Peki, tamam, sen bilirsin.
<laughs>
<laughs> Çok iyi ya. Sen hep böyle asabi misin ya?
Yo.
Değilsin.
Ben sakin bir insan olduğumu düşünüyorum herhalde.
Bayağı sakinsin, bayağı rahatsın bu arada.
Bayağı rahatım şu an gerçekten.
Çok iyi. Dolgu var mı?
Dudağımda.
Evet.
Sence var mı?
Var. Bir iki cc var.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Yok mu?
Yok. Senin saçların dolgu ama galiba ya.
Yo, orijinal saçlarım.
Ha, fazla.
Nasıl yok dolgu? Bir dakika ya. Var işte.
Yok.
Bakayım.
Sen ne anlıyorsun ki dolgudan?
Anlarım anlarım. Ben klinikte çalıştım.
Geylik falan mı var?
Ne alaka klinikte dedim ya sana görüntü yönetmeniyim diye. Klinikte video çekiyordum ben.
Ya bilmiyorum ben. Klinikten.
Bakayım, anlamadım. Oğlum harbi ya var ya, bir cc var.
Bir cc ne ya? Bir cc ne?
Var var, ufaktan basmışsın sen ya bir cc.
Gözükmez bile o.
Ama bu kötü bir şey değil yani. Ne olabilir şey, olabilitesi olan şeyler bunlar.
Basmayı severim.
Hobilerin falan?
Yani hobi olarak sayılır mı bilmiyorum ama insanlarla uğraşmayı seviyorum.
<sighs> Güzel bir şey ya. İnsanlarla uğraşmak. Ders çıkartıyorsun.
Değil bence.
Ne bileyim, insanları tanıyorsun.
Yani ben insanlarla uğraşmak diyorum da mesela böyle derin karakterleri olan insanları seviyorum. Sende bu derinlik var mı sence? Yoksa Beethoven yalanlarıyla Beethoven dedin az önce.
Tanımadan bilemezsin. Tanımadan bilemezsin. Buradan çıkışta çalabilirim.
Yani
Yani dediğim gibi buradan çıkınca çalabilirim yani. Beethoven, Mozart.
amacın farklı olduğunu anlamadım mı zannediyorsun?
Ne amacım normal bir piyano çalacağım, ne var?
Ne, piyano çalacağım diyeceksin, beni evine götüreceksin. Ondan sonra ne olacak?
Evimde piyano var demedim ki. Var işte şeylerde, belediyelerde falan var yani. <laughs> Orada şey var ya, biliyor musun, denk geldin mi hiç?
Aa,
Kuryeci var, gidiyor işte çalıyor bir anda.
kuryeci ne ya?
Kuryeci var ya bir tane.
Kuryeci ne demek?
Ne?
Kuryeci ne?
Ne demek kuryeci ne?
Hayır, gerçekten kuryeci ne demek?
Yemek söylemiyor musun sen?
Kurye denir ona. Kuryeci ne? Kurye mi satılıyor?
Ha, o anlamda diyorsun, tamam. Ya kurye işte gidiyor işte otele, işte şey yapıyor orada, piyano görüyor, çalıyor falan böyle.
Evet. Biraz yani Beethoven çalarken kuryeci mi diyorsun gerçekten? Gel, o kadar yapmacıksın ki şu an.
Nerem yapmacık? Allah Allah.
Kendini çok kasıyorsun.
Ne?
Kendini çok kasıyorsun.
Bence sen kasıyorsun kendine.
Ben kendimi kasmıyorum.
Yapmayacağım yapmayacağım, tamam. Patlatmayacağım, merak etme.
Beni tehdit edip durma bence ya.
Allah Allah. Sen niye gözlük takıyorsun? Güneş falan da yok.
Işık var.
Işık var.
Yani gözüm
Aa, tamam. Aa, Burcu neydi bu arada? Balık mı? Güzel ya, oldu bu iş.
Yani neden saf balıklar?
Saflıktan değil de genelde ben balıkları çekiyorum diye yorumluyorum buna. Bu arada ya saatten beri buradayız, bir kahve mavi mi içsek ya?
Ne içiyorsun kahve olarak?
White chocolate mocha.
Ay çok klasiksin. Çok klasiksin ve çok yumuşak.
<laughs>
Olamaz.
Ne çok yumuşak.
Espresso içmelisin.
Ben bu arada her sabah filtre kahve içiyorum.
Yakışmıyor. <laughs> Filtre kahve mi?
Evet, her sabah filtre kahve içiyorum.
Evinde filtre makinesi mi var? Oo, çok havalısın. Evet.
Çok mu havalıyım?
Oh baby, you're so cool.
Thank you.
Very cool.
Thank you baby. Thank you. Thank you señorita.
Şu gözlüğü takma, gerçekten çok itici.
<laughs> Dün 100 liraya aldım bunu buraya geliyorum diye. <laughs> Tamam. Hadi kahve içmeye gidelim ya.
Yok ya, ben gelmiyorum.
Nasıl gelmiyorum?
Vazgeçtim.
O kadar anlattım sana dedim. 7. sınıfta şurada hocama laf soktum. Dedim bir şeyleri başardım. Şimdi gerçekten bu mu ya?
Evet. Ben <clears throat> aradığın çilik değilim.
En yapmak istediğin aktivite ne?
Ha?
Bir dakika bir dakika. En sevdiğin aktivite ne?
Dedim sana boş yapmak. Boş, aynen.
Boş yapmak. E boş yapalım gidip.
Boş bir insanım.
Tam gidip boş yapalım.
Boş bir insan istiyor musun gerçekten?
Bence boş değilsin ya şu an.
Bayağı boşum.
Boş değilsin değilsin.
Boş olduğumu düşünüyorum yani. Hep senin gibi boşlar konuşuyorum. Şaka şaka, sen boş biri değilsin sen. Bayağı gizemli falansın. Piyano falan çalıyorsun.
Sen böyle şey seri katillerden falan mı hoşlanıyorsun? O vibe'ın mı var?
Yani Jeffrey Dahmer'ı severim ama gay olduğundan değil.
Ha.
Aynen. Tarzı hoşuma gidiyor.
Ben de gay değilim zaten.
Bilmiyorum, senin tercihlerin bana farklı gibi geldi, yönelimlerin ama ya yönelimlerin belki benim farklıdır.
Ne gibi ya, ne? Senin ne farklı olabilir ki?
Bilmem. Düşünmez misin beni beğenmeyen bir kız anca lezbiyen olabilir. Senden o vibe'ı aldım.
Ha, tamam. Okey. Hadi gidelim ya, hadi gidelim, boş yapalım hadi. Ne ya? Balon patlatacaksın.
Aynen.
Al patlat ya hadi ya. Boşmuşsun.
Boşum zaten. Sen çok mu dolu zannediyorsun?
Tamam ben doldururum.
<laughs> Ne kadar iğrenç bir insansın sen ya.
Ne ya?
Ver şunu.
Ne?
Ver şunu.
Ciddi patlayacak mısın? Al tamam.
Evet patlatacağım.
Tamam.
İstersen seni de patlatabilirim.
Ne biçim terbiyesiz konuşuyorsun ya?
Ben mi patlattım onu?
Sen mi patlattın?
Hayır. Neyse iyi oldu.
Patlatmayacak mıydın?
Yanlışlıkla patladı.
Ciddi misin?
Aynen. Ciddi değilim bu arada. Gerçekten patlattım.
Vay be. E gidelim madem, ne yapalım arkadaşlar.
Kendine dikkat et.
Bay bay, görüşürüz. Sen kaybettin.
Bay bay. Ben hiçbir zaman kaybetmem.
Kaybetmişsin, kaybetmişsin. Bak gidiyorum.
Git.
Ne, yalandan mı patlattın? Sen mi patlattın, yanlışlıkla mı patlattın?
Yo, elim patlattı.
E balon alalım o zaman.
Ya elim yanlışlıkla patlattı. Demek ki elim de istemiyor.
E tamam gidiyorum o zaman. Gidiyorum.
Yani gidene dur demek bize yakışmaz, gidebiliriz.
Sen ne böyle ağır abi roller falan?
Ağır abi rolleri falan değil. Sen beni demedin mi? Yok piyano çalayım falan filan. Ben böyle insanları sevmiyorum abi.
Evet. Ne abi, normal piyano çalıyorum.
Ben böyle seri katil falan takılmam lazım.
Ne var bunda?
Ben öyle insanlardan hoşlanıyorum. Yapacak bir şey yok.
Nereden biliyorsun seri katil olmadığımı?
Yok o potansiyel yok. Sen de tipinden belli yani.
Tipten değil ama.
Tipten belli olur. Çok çok konuşkansın sen ya. Ben az konuşan erkeklerden hoşlanıyorum.
Ne soruyorsun? Konuşuyorum işte. Ben soruyorum, sen konuşuyorsun. Ne var bunda?
Hoşuma gitmedi.
Allah Allah.
Aynen.
Hmm. Entiya yapacak bir şey yok o zaman. Ne diyeyim ya.
Dikkat et kendine.
Sen de.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kalk hadi git. Git, ben buradayım.
Neyse artık senden ayrılma göre kadın olabilirim çünkü dişilliğimi aldın ya.
Dişini mi aldım?
Aynen.
Ağır abi şeylerine, rollerine giren sensin.
Yani o kadar çok böyle şeysin ki benim yanımda feminen kalıyorsun ki ben senin yanında maskülenleştim.
Neyim? Ne alaka ya?
Çünkü bir kadını feminen yapan şey yanındaki erkektir.
Ne alaka? Yok öyle şeyler ya.
Öyle.
Boş yapıyorsun bence.
Boş ver, sen bilmezsin böyle şey.
Allah Allah. Tamam hadi kalk git, ben buradayım ya. Kalk git hadi. Ben buradayım hadi. Ben burada ayıcığımla iyiyim. Tamam mı? Sen git. Ama sonra Instagram'dan yazarsan bakmayacağım DM kutuma.
Yani zaten anca bir oyuncakla beraber olacak kapasitedesin.
Selam. <laughs> Geldik buraya.
Geldik.
Evet. Anlat bakalım.
Ne istersin, ne anlatayım söyle.
Gömleğin çok tatlış.
Teşekkürler. Biz olduk işte bu şu an.
Değil mi?
Ya Al Pacino biraz kısa ama olsun.
Olsun, güzel ya.
Sen
Ne yapıyorsun Amerikalarda?
Amerika'da çok şey yapıyorum ya ben. Bir sürü şey yapıyorum.
Mesela.
Şimdi chain plug'ım dedim. Chain plug demek şu demek.
Hı hı.
Ünlüleri, rapçileri falan, Amerika'daki ünlüleri.
Hı.
Ben onlara şey satıyorum.
Takı.
Kolye satıyorum işte.
Hı hı.
Onların özel istekleri oluyor onlara falan.
Pırlanta mı?
Pırlanta. Orijinal yani hani altın pırlanta.
Bana da pırlanta alır mısın?
Yaparız. Özel yaparım yani.
Özel kişi.
Aynen baş harfim olur falan böyle büyük.
Bak şu an artı <laughs> Şu an artı aldım.
Büyük baş harfim olur. Ama takar mısın mesela benim baş harfimi?
Takarım, niye takmayayım?
Okey. Tamam.
Ama kendi baş harfimle yaparsın. <laughs> Yani kendime özel de olsun.
Sana özel de yaparım.
İki tane olsun. Kendime özel, kendime özel.
Ne seviyorsun mesela böyle ne simge ne olsun, nasıl bir şey olsun istersin?
Burgu burgu.
Burgu burgu. Okey ama mesela onun başına biz bir de pendant koyacağız ya.
Hiç anlamam ki. En güzel hangisi seçtim.
Pendant dediğim charm işte en güzeli hangisi? Senin o zaman resmini falan koymamız lazım oraya.
Tamam. O zaman resim yani.
Olur mu? Tamam.
Teşekkür ederim iltifatın için şu an.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Hangi bölüm mezunusun peki?
Uluslararası ticaret.
Çok iyi.
Evet, Amerika'da okudum. Business. Onun dışında ticaret yapıyorum. Bir de bunun dışında yani hani bu işin dışında.
Peki normalde nereliydin?
Mardin, Midyat.
Güzel.
Evet.
Midyat'ı severim.
Hiç gittin mi?
Daha önce gittim, evet.
Beğendin mi?
Sevdim.
Neyi beğendin?
Yani o taş ev olayını seviyorum.
O zaman soruya hazır mısın?
Hı.
Aşiret gelini olur musun? Tamam bak.
<laughs> Al al götür, hangi parmak ölçümü al.
Tamam hadi. Parmak ölçü yanımda şey yok.
Şey var sizde, kiloyla altın.
Altın var evet bak pırlantayı çözdük.
Var mı?
Altını da çözeriz var tabii olmaz mı?
O zaman ben bir kilo alıp gelebilir miyim ya?
Ya sen ne kadar kilo istediğini söyle. Alma kilo bu arada.
Hı.
Sen ne kadar kilo istediğini
Niye kilo alsam sevmeyeceğim beni?
severim. Şimdi sonuçta
Alma kilo dedin ya böyle bir anda.
hayır şimdi gelinlik falan giyineceksin ya.
Hı.
Hani gelin gerek var mı?
Şişko gelin olurum. Sevmiyorsun.
Hayır bak.
Sen kilo sevmiyorsun. Kilo alsam beni boşayacaksın yani.
Şimdi boşamam ama beraber seninle spora o da olabilir.
Kuma alırım.
O da bir seçenek. Ama beraber seninle spora falan giderim. Yani seni teşvik ederim.
<laughs> Zayıflatmak için.
Zayıflatmak için değil ya. Sağlıklı yaşamak için.
<laughs>
Sağlıklı yaşamak için. Kilo sağlıksız bir şey. Yani böyle düşünüyor musun, düşünmüyor musun? İlk başta bunu sorayım sana. Kilo sence
Yok, kilo almak istemem ama şu an mesela ben balık etliyim. Ama bir tık üzerim.
değilsin bu arada.
Allah Allah.
Evet.
Değil mi?
Değilsin. Gayet hoş, zarif bir bayansın. Pardon, kadınsın.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Öyle.
Amerika'ya ne zaman gidiyoruz? <laughs>
Şimdi şöyle bir durum var. Önce Kanada'ya gitmemiz gerekiyor.
Neden?
Çünkü Kanada'da benim işim var. Onu halletmemiz.
Ailen nerede?
Ailem İstanbul'da. Ben o yüzden İstanbul'dayım zaten şu anda.
Hmm.
Hı hı.
Kaç kardeşsin?
Üç. Öyle Mardinliyim ama üç kardeşiz.
Ya aşiret deyince ben de bekledim böyle 9-10 kardeş.
Ama aşiret öyle olmuyor ki. Aşiret benim kardeşlerim değil yani.
Ne bileyim hani Mardin falan diyorsun ya, hani genelde o bölgelerde hep böyle 9-10.
Bizimkiler biraz kültürlü aşiret olmuşlar. Şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Türlü aşiret.
Benim aşiretimin ağası İngiltere'de falan okumuş yani. Öyle bir aşiret bizimkisi.
Hmm.
Hani öyle çok şey bir aşiret değiliz biz. Şey falan yalan.
Daha modern.
Hani benim erkek kardeşim olsa ben ölsem sen gidip onunla evlenmeyeceksin yani böyle şeyler yok unut onları. Kiloyla altın var.
Anladım.
Aynen.
Peki kritik soru.
Hı. Hadi bakalım.
Eski sevgilinle neden ayrıldın, ne kadar sürdü falan filan.
Aldattı beni.
Aldattı.
Hmm.
Ne kadar sürdü ilişkin?
Aldatıldım. 1,5 yıl.
1,5 yıl. En uzun bu muydu?
Hmm.
Yani işlerinde.
En uzun yok. İki. En uzun ilişkim benim.
En uzun ilişki 2.
Hmm.
2 yıl.
Evet.
İyi.
Senin?
Benim 4 yıl sürdü.
Hmm.
Ben de 4 yıl boyunca sürekli eskortlar tarafından aldatılmışım.
Oo.
Evet.
Peki eskorta giden erkekler?
Çok affettim bu arada. Çok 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 fazla affettim. En sonunda dedim ki hani bana bir yüzükle geldi.
Hmm.
Ama yüzükle gelmeden bir hafta önce sevgili yapmış kendisi. <laughs> Tabii canım.
Çok yetenekli bir arkadaşmış yani gerçekten.
Çok profesyonel bir orospu çocuğuydu.
Peki.
<laughs>
Selam olsun.
Öyle işte. O yüzden birazcık böyle bir şeyim var benim.
Hmm.
Travma mı desek aldatılmaya karşı.
Aynı şekilde bende de var.
İşte onu nasıl kıracağız senle biz?
Şimdi sen aldatılmışsın, ben aldatılmışım.
Sende de var. <laughs> Evet.
İkimiz de aldatmaya karşı şeyiz. Birbirimizi aldatacağımızı düşünmüyorum o yüzden. Çünkü zaten hani aldatmanın kötü bir şey olduğunun farkındayız bize verdiği zarardan dolayı.
Evet.
Bence birbirimizi aşmamız daha kolay bunu.
Peki direkt evlenmeyi düşünüyor musun?
Olur.
Olur.
Ya ben okeyim.
Direkt yarın nikah tarihi alalım desem gelsen.
Arka taraf Kadıköy Nikah Dairesi. Gel gidelim. Evet.
Ciddisin şu an yani. Beni aldı gidiyorum ben.
Biz gidiyoruz.
<laughs>
Yani arka taraf Kadıköy Nikah Dairesi. Görüşürüz. Okey. Hadi gidelim.
Benim hakkında merak ettiğim bir şey yok mu senin?
Ne iş yapıyorsun?
Ben icradayım.
Avukat.
Yani avukatın yanındayım, evet.
Benim icra davalarım var Türkiye'de ama umursamıyorum çünkü Amerika'ya gideceğiz. Sıkıntı olur mu mesela?
Herhangi bir sıkıntı olmuyor.
Tamam o.
Ama şimdi ben şunu düşünüyorum.
Hı hı.
Amerika'ya gelirsem ne iş yapacağım orada?
Çalışmana gerek kalmaz.
Çalıştırmayacağım mı beni?
Yok, çalışmak istersen çalışabilirsin ama gerek kalmaz. Hani illa ben bir şey istiyorum dersen sana hobi olarak bir iş kurarız.
Hmm.
Eh, yani.
Bana yer açacaksın yani. Normal şartlarda moda tasarım okudum.
Ben de moda tasarım okudum.
Ciddi misin?
Bekle.
Ticaret diyordun.
Onu Amerika'da okudum.
Kaç üniversite? Ha, okey.
Onu Türkiye'de okudum.
Türkiye'de şey okudum.
Evet. Sen hangi üniversitede okudun?
Bilgi Üniversitesi.
Allah, paralar çıktı bir saniye. Türk TL.
Çok parası var.
Gereksiz. TL gereksiz biraz.
<laughs> Bana dolar çıkart orada.
Ah.
Marmara.
Evet.
Marmara'da moda tasarım okumuş.
Hani inanmıyorsan bu da Amerika ehliyetim.
Gerçekten Amerika.
Yani
<laughs> Benim de olacak mı Amerika ehliyeti?
olur. Hallederiz. Dediğim gibi çalışmak istersen çalışırsın, istemezsen çalışmazsın.
Vay be.
Ne iş yapmak istersen onu yaparsın.
Hayır giderim, ay konuşamadım. Gideriz mesela bana bir butik açar mısın orada?
Hı.
Biliyorsun moda tasarım işi yurt dışında viral yani.
Ah, açarım. Ya ben de zaten yapmak istiyorum moda işini.
Beraber yaparız kadın erkek.
Yaparız.
Ne güzel olur.
Tabii.
Biz anlaştık ya.
Biz gidiyoruz.
Bizim bu date'imiz oldu bence.
Aynen. Buradan nereye gidiyoruz?
Bir şarap içeriz herhalde.
Olur.
Bence bir şarap havası alalım.
Ne seversin?
Gözlüklerini takabilir miyim?
Tabii ki.
Dereceli mi onlar?
Dereceli. Hem güneş hem normal.
Oha dereceliymiş oğlum.
E dereceli işte dedim ya.
<laughs> Göremiyorum şu an, bulanık.
Öyle. Şarap. Ne seviyorsun şarap?
Şarap. Kırmızı olur, blush olur.
Tamam. Merlot içeriz o zaman sana.
Merlot, evet.
Tamam.
Merlot olur.
Tamam. Okey.
Tamam biz bir Merlot içip geleceğiz o zaman.
Biz Merlot içip geliyoruz.
<laughs>
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyiz biz de.
Niye bana havlamadın?
Niye avlamadım? Çünkü yani o kadar insan var falan. Zaten konuşamıyorum, orada 35 insan var yani 35 kişi var. O yüzden avlamadım. Ki yeni olsa bile havlamam yani baş başa olduğum.
İleride havlar mısın peki? Benim için.
İleride bilmiyorum.
Ne yapabilirsin?
İleride baş başa böyle uzun biraz zaman geçtikten sonra olur.
Miyavlamak peki?
Yoksa çocukları, özellikle kız çocukları daha tatlı.
Çocukları seviyor musun?
Erkek çocukları biraz daha, yani erkek çocuğu biraz daha arka planda oluyor.
Kız çocuğu istiyorsun o zaman.
Çünkü 5 yaşından sonra onlar sapıtıyor.
Ben de çocukları çok seviyorum.
Ben cinsiyet ayırıyorum o konuda.
<laughs> Erkek çocuğunu niye sevmiyorsun?
Yani onlar belirli yaşa geldiğinde ya küçükken yani 10-11 yaşındayken falan sapıtıyorlar, durmuyorlar. O yüzden kız çocuğu bile 15 yaşına gelse bile sevilir yani. Kaç yaşında olursa olsun seviliyor. Hobilerin vesaire konuşamadık onları oradaki.
Dans etmeyi severim, oyun oynamasını severim. Bilgisayar oyunu oynuyorum bu arada. Aynen, Valorant falan oynuyorum.
Bilgisayar ne oynuyorsun? Valorant.
Aynen, Valorant seviyorum.
Ben de Valorant oynayamadığım için silmiştim. Hani çok sinirlendiğim için.
Öğreteyim sana.
Olur, okey <laughs> olur yani sıkıntı yok.
<laughs>
Da gene aklım almıyor benim.
Oynayalım.
Nasıl uğraşacağım ben de bilmiyorum.
Nasıl aklın almıyor?
Böyle yapıyorsun, ben anormal şeyler yapıyorum.
Hı.
Kafam almıyor yani.
Otistik misin sen?
Yani evet, otistiyim.
<laughs>
Onu kabul ediyorum. Oyun başka neler yapıyorsun yani hobilerin falan.
Aslında ben de senin gibi spor yapıyordum.
Hı hı.
Ama sonra devam edemedim. Sporu bıraktım.
Ya sıkıldım.
Çok isterim yani senin gibi spor yapmak falan.
Hı hı. Ya
Kolların güzel görünüyor.
eyvallah, teşekkür ederim.
Dövmen
Dövmem şey yapışma. Bunlar güzel gözüküyor mu bu arada? Bir de beğendin mi?
gözüküyor. Ben gerçek sandım bu arada.
Gerçek gibi yani 100 lira vermiştim.
Hı.
Yapıştırdım işte 100 lira.
Kaç lira verdin?
Tren <laughs> sipariş vermiştim.
<laughs>
Annem kızar diye işte yaptıramıyorum. Babam görse mesela evden kovar. O yüzden yaptıramıyorum. Öyle alıyorum bir aylık yapıştırıyorum.
Gerçek gibi duruyor.
Değil mi? Gerçek gibi güzel duruyor bu arada. Yani senin dövmelerin kaç tane var sende?
Dört tane var.
4 tane var.
Aynen.
Hello Kitty.
<laughs> Hello Kitty'm var evet.
Biraz daha büyük olsa aslında.
Tam boyu bence ya.
Burada ne yazıyor? Ne yazıyor orada?
Hayallerle değil anılarla yazıyor. Anı biriktirmesini seviyorum.
İngilizce yazıyor herhalde.
Aynen.
İngilizce aram pek iyi değil benim.
Ne yapalım, buradan çıkınca bir kahve mi içelim?
Kahve yamuğunu görürsem <laughs> patlatırım.
Patlatmayacaksan her beni. <laughs> İçelim.
Olur, kahve içelim. Nerede? Bizim oralara yakın bir tane kahveci var işte. İsim vermeyeyim.
Götürebilirsin beni.
Olur, orada bir içelim. Ice white mocha içelim beraber. Hesap bende, ben ısmarlıyorum, tamam.
Tamam.
Okey sen gidelim.
Anlaştık. Erkek misin?
Patlatma bak.
Tamam.
Teklif patlatma sakın.
<laughs> Ben patlatmayacağım seni.
Okey, ben de patlatmıyorum. Biz kaçıyoruz. Allah versin hadi. Yürü.
Ah bu gülüş şu bakış.